Bu bir önceki videoda bunu yapmıştık. Sıradaki bu. Yani doğru böyle başlayacağız. Bunu yapacağız. Bunu da bir önceki videoda yapmıştık. Sonra 1x, sonra nerede o? Evet, burada. Bunu buraya. Bunu buraya. Bu muydu aynısı? Evet. Takıldı. Galiba bu arıya benzer bir ev olacak. Koyduk. 3 müymüş? Evet. Burada biraz sizi bekletebiliriz. Ne diyor? Bakayım, evet. Küçük parça. Burada daha iyi bakabiliyor muyum ya? O kadar görünmez miydi o parça? Bakayım buraya. Nerede? Lütfen söylesin biri. Bu parça nerede? Yok. Yok bir yerde. Yok ya. Yıllarımızı aldı bulmak neredeyse.
Sonraya bırak onu.
Sonraya bırakamam çünkü üzerine bir şeyler koyacağız.
Hmm.
Durdursak. Ben bir arasam. Uzun bir süreçte bulduk onu. Aslında 1-2 saat geçmedi. Az geçti. Ne var ayağımın altında? Hiçbir şey. Dokun. Sakın eşyaları dokunmamak. Onları oraya koymayı unutmuşuz. Bu. İlk önce buymuş ama. Açık kahverengi parça. Galiba bir mum yapacağız. Gördüğüme göre. O ne öyle? Ha. Doğru mu koyduk? Böyle. Evet, bu doğru. Sonra bu kısa bir parça aslında. Kısa ve uzun ortası. Alev. Pardon. Ateş. Koyduk. Bal. Kapak. Kapak ters. Bal. Bizim. Sayfayı çevirebilir miyim? Zaten bu hazırdı. Öbürüne geçelim.
Ne diyor? Çevir. Aa, bunları takmamışız. İlk önce nasıl yapacağız? Böyle. Sonra bu. Hazırdı bunlar aslında. Bu. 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 Üzerine de neydi bu? Sonra ne vardı? Bunların boyutları biraz kısa aslında. Göreceğiniz gibi burada bir boşluk kaldı. Ama sakın orada ne olacak demeyin. Çünkü orada ne olacağını görüyorsunuz. Taktık. Bu ne? Ha. Bu. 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 Sonra bu. Neydi? Şimdi başladı. Sen şuna. Sonra tam tersi. Üzerinde kafam karıştı. Eskiden bizim de YouTube kanalımız vardı değil mi? Tam üstteki çizgiyi tutturabilir mi? Tutturdu. Bu iğnesi mi bilmiyoruz şu an.
Duvar herhalde o.
Duvar kesin. Biraz hızlandırma. Bu niye öyle olmuş?
O parçayı orada unutmuşuz.
Hayır. Bu başka bir şey.
Aradık ya, aradığımız parça değil mi bu?
Hayır. Değil. O başka bir şey. Bu. Sonra.
Nerede o siyahlar? Buradaymış. Şimdi siyah aldığım için gözüm görmedi. Böyle bir parça daha diyor. Burada diyormuş. Aslında evet, bir tane daha yaptım. Üzerine bir tane daha bundan. Ondan. O muydu? Nerede o? Kafa.
Mavi koyacaksın galiba.
Mavi. Bu aslında bu onun üzerinde nokta olması gerekli. Ben bilerek oraya nokta koydum. Şuna da nokta koyuyorum. Çünkü bakın burada nokta var. Sonra da kahverengiymiş. Bundan sonra oraya bu muydu?
Altında bak.
Altında bir şey var, evet.
Hmm.
Üstünde mi o? Altında.
Sıraya tekrar git. Üstüne
Üstündeymiş. Üstüne üstüne. Ben altına sanmışım. Neyse devam edelim. Öyle mi?
kapatacaksın diye üstünü.
Gerçekten doğru mu gidiyoruz?
Evet.
Yanlış mı? Doğruymuş.
Sadece sen neyi yanlış yaptın biliyor musun? Bak. Şu ince olan var ya. Onu bir alta koyacaktım bu araya.
Evet.
Bu incelikle beraber gelecek. Ama çok önemli değil yine. Devam edelim.
Devam. Böyleydi. Yana çevirmiş. Sonra bu muydu? Bir şeydi. Aklım bir şey koymuş, hayır koymamış. O zaman bu.
Sen şu parçalarla niye devam etmiyorsun? Bak şunu koydurulur sana.
Ha, gözlerini unutmuşum.
Şunlar.
Nam nam nam. Nam nam nam. Asıl gerçek antenleri de böyle oynuyor yerinde. Ama kendisi kapanmıyor. Tam olarak. Çok da kapamaya çalışırsanız çıkabilir. Ne diyor? Bundan. Bundan. Yine geldik. Bunu yaptık. Biraz önce ekran dondu, ısındı diye biz biraz bir dakika mola verdik. Ama şimdi o molanın aynısı yok. Evet, taş bir var mı? Vermemiş. Ama ben çevirmiştim. Ne diyor? Sanırım finish diyor. Ama daha bitmediği belli. Bakın göstereyim size bir şey. Bu arada bazıları bunu dikdörtgen sanabilir ama bu kare. Gördüğünüz gibi iki tarafı da eşit.
Bir şey unutmuşuz. Taş ev işareti şimdi. Nasıl böyle? Ayaklar mı yapılıyor? Ne yapılıyor? Şu an tam anlayamadım.
Evin ayakları galiba onlar.
Evet galiba. 6x yazıyordu gördüğünüz gibi. Şimdi bir bundan, bir bundan, iki bundan, beş bundan. Sanırım kanat olacak. Böyle. Lütfen video yanmasın. Bu mu oldu? Çok güzel eğleniyoruz. Eğlenmeyi. Ay 2x deselermiş keşke sayfaya.
Değil mi? Boşuna sayfa şey yapmışlar.
Evet. Aynısından yapıyoruz yine.
Aynısından bir tane. Ama belki tersi olduğu için şey olmayabilir. 2x demediler.
Evet.
Çünkü onun zıt olması lazım.
Bunu da buraya taktık mı? Bitiyor. Ve Sona geldi. Size bir sayfa daha göstereceğim. Bakın buradan böyle yürüyormuş. Buradan sona geliyormuş. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bay bay.